Herkese selam benim güzel ailem. Bugün Marvel veya D C evreninden olmayan ama bilim kurgu ve fantastik sinema dünyasında ikonikleşmiş, güzellikleriyle ve karakteriyle döneme damga vurmuş on unutulmaz kadın karakterini inceleyeceğiz.
Buraya kadar anladınız mı?
Bu karakterler sinema tarihinde adlarını altın harflerle yazdırmış, milyonlarca izleyicinin gönlüne taht kurmuş durumda. Hazırsanız listemize geçelim. Ayrıca çekilişimizi kazananlar şu an ekranda. Çekilişi kazanan arkadaşlar lütfen bana D M'den ulaşsınlar. Zaten bundan sonraki çekilişleri nasıl yapacağımı bir önceki videolarda size söyledim. Bu arada önemli olarak şunu söylemem lazım. Lütfen ayın yedisine kadar tüm arkadaşlarımız bana ulaşmış olsun. Çünkü ayın onunda kargoları göndereceğiz. Eğer ayın yedisine kadar bana ulaşamazsanız aranızdan başka abonelere göndereceğiz. Şimdi iyi seyirler. Figür çekilişimiz için videolarımızın altına güzel bir karakter veya genel bir fantastik senaryo yazabilirsiniz. Gelen şu ana kadar mesajlar inanılmaz uzun yazmışsınız. Çok teşekkür ederim ama o kadar uzun yazmanıza gerek yok. Çünkü bazıları bende gözükmüyor bile. Hatta en az üç dört tane arkadaşımız bana D M'den attı yazdıkları mesajları çünkü bende gözükmüyor. Onun yerine bir tık daha kısa ve öz yazarsanız zaten biz az çok senaryo arkadaşlarımızı anlamış oluruz. Ve aranızdan birinciyi seçer, Eylül ayının sonunda o arkadaşımıza figür veririz. Çizgi roman çekilişlerimiz ise biliyorsunuz sadece abone olmanız yeterli. Ve böylelikle her ay bir kişiye figür, üç kişiye de birer çizgi roman veriyoruz. Şimdi hazırsanız kanalımızın en sevilen serisine geçelim. onuncu. Gale Weathers, Courteney Cox, Scream. Courteney canlandırdığı Gale Weathers Scream serisinin zeki ve azimli gazetecisidir. Bu karakter korku türünün en unutulmaz kadınlarından biri olarak da bilinir. Gale, tehlikeden kaçmak yerine onu araştıran güçlü bir karakterdir. dokuzuncu. Trinity, Matrix. The Matrix serisinde Annie Moss'un canlandırdığı Trinity, bilim kurgu dünyasının en tanınmış kadın karakterlerinden biridir. Trinity, siber dünyanın savaşçısı olarak Neo'nun yanında yer alır. Hem dövüş yetenekleri hem de stilize siyah deri kostümüyle sinemada damga vurmuştur. Eminim hala onun siyah deri kıyafetini çoğunuz hatırlıyordur. sekizinci. Uma Thurman, Kill Bill. Uma Thurman'ın canlandırdığı The Bride, Quentin Tarantino'nun efsanevi Kill Bill serisinde intikam peşinde koşan suikastçıyı canlandırır. The Bride, dövüş sahneleri, sarı motosiklet tulumu ve ikonik katanasıyla tanınır. Karakter hem fiziksel hem de psikolojik olarak güçlü bir figürdür. Biliyorum Uma Thurman bu listede diğer karakterler kadar güzel olmasa da en azından ikonik bir karakter olduğu için koymak istedim. yedinci. Mad Max'ten Charlize Theron. Charlize Theron canlandırdığı Furiosa karakteriyle dünyanın acımasız şartlarına ayak uydurmuş güçlü ve kararlı bir karakterdir. Mad Max filminde hem fiziksel hem de zihinsel olarak direnişin sembolü olan Furiosa, Max ile birlikte özgürlük için savaşır. altıncı. Zoe Saldana, Avatar. Avatar filminde Zoe Saldana'nın canlandırdığı Neytiri, Pandora'nın zengin dünyasında Na'vi kabilesinin savaş prensesidir. Neytiri, doğa ve uyum içerisinde yaşayan bir karakter olarak öne çıkar. Saldana'nın performansı bu karakteri hem fiziksel hem de ruhsal açıdan unutulmaz kılmıştır.
I'm sorry.
Get away! Get away!
Get away from here! Never come back!
Zaten kamera arkasında Saldana'nın performansı gerçekten inanılmaz. Hani o yüzden Saldana'yı da bu listeye kesinlikle koydum.
Aslanım benim be.
Beşinci. Elizabeth Swann, Karayip Korsanları. Keira Knightley'in canlandırdığı Elizabeth Swann, Karayip Korsanları serisinde cesur ve bağımsız bir kadın olarak tanınır. Elizabeth, korsanlar dolu tehlikeli bir dünyada hayatta kalmayı başaran zeki ve güçlü bir liderdir. Dördüncü. Selene, Underworld. Kate Beckinsale'ın canlandırdığı Selene, Underworld serisinde vampirlerin ölüm taciri olarak tanınır. Selene, gotik bir dünya içinde hem düşmanlarına karşı acımasız hem de içsel mücadele yaşayan bir karakterdir. Beckinsale'ın Selene'e kattığı derinlik karakteri sinema tarihini unutulmaz kılmıştır. Üçüncü. Galadriel, Cate Blanchett, Yüzüklerin Efendisi. Cate Blanchett'ın canlandırdığı karakter, Yüzüklerin Efendisi serisinin Elf Kraliçesidir. Blanchett'in zarif performansı bu karakteri yalnızca güzelliğiyle değil, aynı zamanda derin bilgili ve gücüyle unutulmaz kılmıştır. İkinci, Alice, Milla Jovovich, Resident Evil. Milla Jovovich'in canlandırdığı Alice, Resident Evil serisinde zombi kıyametinde hayatta kalmaya çalışan güçlü ve dayanıklı bir karakterdir. Alice zombi ordusuna karşı verdiği mücadelede hem fiziksel gücü hem inanılmaz dövüş yetenekleriyle tanınır. Şahsen öyle wow bir seri olmasa da zamanda bir iki denemeleri ve farklı bir tarzın olmasından dolayı o yüzden benim şahsen sevdiğim bir seri Resident Evil. Sonlara doğru biraz bozsa da ilk filmlerini daha çok seviyorum. Oyunları zaten inanılmaz iyi. Birinci küçüklüğümüzün belki de en çok oynadığımız oyunun baş karakteri Lara Croft, Angelina Jolie. Ne kadar çok isim saydım. Angelina Jolie'nin canlandırdığı Lara Croft sinema tarihinin en tanınmış kadın karakterlerinden biridir. Tomb Raider serisinde arkeolojiyle ilgilenen maceracı olarak zeki, güçlü ve çekici bir karakterdir. Sonrasında çekilen filmden asla bahsetmiyorum. O da belki de hani en sevmediğim, en saçma olan cast seçimlerinden biri olabilir. Yani Tomb Raider gibi kadın sen nasıl bir on bir kadını oynatırsın anlamıyorum. Yani çok saçma yani. Bir de hani
Şimdi ne şeyi ya, Cosu, Çitosu, Cosmos ben tanımıyorum abim. Kendine iyi bak.
Hani bir de bir önceki oynayan kişi Angelina Jolie, hani ona denk birini koyman gerekirken eminim ki Türk kadın oyuncularımızdan çok daha iyi oynayacak olan
Yeah, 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 yeah. Bence sadakat overrated. Come on Ryan. Come on Ryan.
O da vardı. Murat nerede? Söylesene, Murat nerede? Neden söylemiyorsun hala? Nerede Murat? Murat değil mi? Murat'a bir şey mi oldu?
Aranızda Tomb Raider'ı oynamayan varsa zaten lütfen oynasın ama son oyunlarından ziyade eski o PlayStation ikide falan çıkmış oyunlarını kesinlikle oynayın. Onu tavsiye ederim. Hatta bu arada yapmak istiyordum ama ancak ancak kanalımızın konseptine çok uygun olmadığı için yapmak istemedim. Eğer isterseniz, eğer bu videoya yüz like gelirse en güzel on kadın oyun karakterini sıralarız. Bence gayet güzel olur ama ancak konseptimize çok uygun olmadığı için yapmak istemedim. yüz like geçersek bunu da yaparım. İşte bilim kurgu ve fantastik filmlerden en güzel on kadın karakterimizi sıraladık. Peki sizin favoriniz hangisi veya siz bir liste yapacak olsanız sizin listeniz nasıl olurdu? Bunu merak ediyorum. Zaten bir önceki videolarda konuştuğumuz gibi bu yorumlarda da konuşacağız. Bu tür içeriklerin devamı için lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Ve eğer videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Unutmayın, bu kanal sadece eğlenmek için değil, aynı zamanda kendimizi geliştirmek ve ilham almak için burada.
Dediğim gibi Eylül ayının sonundaki çekilişe katılmak için videoların altına güzel bir karakter veya güzel bir senaryo yazabilirsiniz. Çok uzun yazmanıza gerek yok. Zaten ekiple birlikte bakacağımız için sıkıntı yok. Ve bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Sizi çok seviyorum ailem. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.